Bugün sizlere brownie kurabiye yapıyorum. Aynı zamanda ıslak kurabiye de deniliyor. İlk önce bir bardak şekerim, bir bardak suyumla şerbetimi kaynamaya bırakıyorum. Şerbetimin soğuk olması için ilk önce şerbetimle başladım. Kurabiyelerimi yapmaya başlıyorum. Bir çay bardağı pudra şekeri, bir çay bardağı sıvı yağ, iki yemek kaşığı tereyağımı koyuyorum. Bir tane yumurtamı ekliyorum. üç yemek kaşığı kakao ve son olarak üç su bardağı unumu ekliyorum. Unumun içerisine bir paket kabartma tozu, bir paket de vanilya ekledim. Spatula yardımıyla da karıştırıyorum. Biraz da elimle yoğuracağım. Hamurumu bu şekil alana kadar yoğurdum, toparladım. Şu anda şekil verip tepsiye dizeceğim. Hamurumu küçük parçalar halinde elime alıyorum, yuvarlıyorum. Kenarlarını toparlıyorum, şekil verip e, borcam tepsime koyacağım. Bu şekilde. Tekrar aynı işlemi yapıyorum. Şekil verip tepsime diziyorum.
Kurabiyelerimi tepsime dizdim. Önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derece fırınımda pişiriyorum. Kurabiyelerim fırından çıktı. Çok güzel çatlamışlar ve şerbetimle buluşuyor şu anda. Kurabiyeler sıcak olacak. Şerbet soğuk. bir iki dakika kadar şerbette tutarsak daha iyi emiyor. Sonra servis tabağımıza alabiliriz. Kurabiyelerimi bu şekilde ters de çeviriyorum. Şerbeti daha iyi emmesi için. Denemek isteyenlere şimdiden afiyet olsun. Çok güzel oldu.